Emlak Dream TV izleyicileri merhaba. Gayrimenkul Yatırım Ortakları Derneği yeni başkanı Aziz Torun'la beraberiz. Merhaba Aziz Bey.
Merhaba.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum size.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Başkanlığınız çerçevesinde bugün ilk açıklamalarınızı yaptınız.
Evet.
Öncelikle sizden 2012'de inşaat sektörü nasıl geçirdi? 2013 beklentileriniz nedir?
Evet.
Bunları alalım.
2012 biliyorsunuz Türkiye ekonomisi de ciddi bir küçülme gösterdi. Büyüme oranı 3-3.2 civarında tahmin ediliyor. İnşaat sektörü bunun altında gerçekleşeceğini öngörüyoruz. %1,5-2 ve son 10 yıla baktığımızda ilk defa Türkiye'nin büyüme oranının altında bir büyüme gerçekleştirdi inşaat sektörü. Bunun da nedenleri geçmiş dönemdeki faiz oranlarının yüksek olması, mütekabiliyet yasası çıktı çıkacak biraz gecikmesi ve KDV oranları ile ilgili de bir anlamda belirsizlik de bir tereddüt doğurdu. Ama KDV düzenlemesi en azından sektörün beklediği şekilde olmasa da sektör için ciddi bir maliyet getiriyor olsa da bir açığa kavuşmuş oldu. 2013 için tahmin ediyoruz ki faiz oranlarının düşmüş olması nedeniyle yabancı yatırımcıların da bu anlamda bu yıl daha fazla ilgi göstereceğini dikkate aldığımızda 2012'den daha iyi olacak. Türkiye büyüme ortalaması %4 civarında tahmin ediliyor. Bunun üstünde bir büyüme gerçekleştireceğini düşünüyoruz.
Peki KDV oranlarının bu değişikliği satışları nasıl etkileyecek? 2012'de fiyatlar artacak mı? 2013'te özür dilerim.
2013'te fiyatların artmasını öngörmüyoruz. Çünkü birçok proje var KDV muafiyetini kazanmış olan, ruhsatlarını 31.12.2012'de önce almış olan. Dolayısıyla 2013'te bu projeler piyasada olacaklar. Ayrıca müşterilerin, tüketicilerin de bunu bir fırsat olarak düşünerek talep göstereceğini dikkate alıyoruz. Dolayısıyla KDV'nin 2013'te bir fiyat artırmayacağını, ancak önümüzdeki yıllarda elbette ki KDV oranlarının bir maliyet unsuru oluşturacağını kabul etmek lazım.
Peki dediniz ki fiyat arttırmayacak, eski projelere talep olacak. O zaman sektörde bir daralma görmüyor musunuz?
Bu bir daralma görmüyoruz çünkü proje geliştirmek zaten o kadar hemen günlük olmuyor. Yeni projelerde belki ruhsat alma süreçlerini biraz daha geciktirmiş olacaklar. Ya da işte projeler, satışa çıkan projelerde de kendi karlarından biraz daha fedakarlık ederek rekabete ayak uydurmaya çalışacaklar.
Peki gayrimenkul yatırım ortaklarının kurumsal kurumlar vergisi ile ilgili sektörü gündemi meşgul eden biliyorsunuz bir sorun var. İşte kurumsal vergisinden muaf olacaklar şeklindeki açıklamalar gerçekleşti. Bu konuda neler söyleyeceksiniz bize?
GYO'ların kurumlar vergisi muafiyeti zaten var.
Kaldırılacak.
Bunun kaldırılması ile ilgili bir gündem vardı. Ancak burada biz inanıyoruz ki dünyada GYO'lara baktığımızda 35 gelişmiş ülkede GYO'lar var. Ve bunların hepsinde bir muafiyet var. Bizim bunu kamu otoritesine, ilgili kurumlara, Maliye Bakanlığı'na doğru anlatmamız gerekiyor. Çünkü zaten GYO'lar yine vergi ödüyorlar. Ancak kurumlarda değil, kurumsal vergisi olarak değil, bireysel yatırımcının ya da kurumsal yatırımcının stopaj olarak %15 ödüyor. Dolayısıyla bir muafiyet aslında ya da bir vergi kaybı söz konusu değil. Ama bunun doğru anlatılması gerektiğine inanıyoruz. Biz de bu dönemde bunu raporlarla, dünyadaki örneklerle ilgili otoriteye anlatarak bu konudaki bu uygulamanın devam edeceğini tahmin ediyoruz.
Tahmin ediyorsunuz. Peki 2000 başkanlığınız içerisinde GYODER'de ne gibi değişiklikler öngörüyorsunuz ilk etapta?
Genel kurulumuzu yaptık. Bu genel kurulda yeni bazı uygulama için değişiklikler yaptık tüzüğümüzde. Bunlardan birisi sayımızı, yönetim kurulu sayısını 11'den 15'e çıkardık. Daha tabana yayılan bir yönetim kurulu oluşturduk. Başkan yardımcılıkları ihdas ettik 4 tane. Yürütme kurulu oluşturduk. Başkan yardımcıları, başkan istişare kurulu başkanından ve komisyon başkanından oluşuyor. Ayrıca bir de yüksek istişare kurulu oluşturduk. Ve bu da sektörün önüne gelen duayenleri, eski başkanlar, işte şirket patronları ve akademisyenlerden oluşacak. Bu da istişare organı olarak sektöre yararlı olacak bir yapı oluşturduk. Bununla da daha dinamik, daha aktif ve daha katılımcı bir dernek faaliyeti göstereceğimize inanıyoruz.
Peki ilk etapta hedefiniz nedir GYODER olarak?
İlk etaptaki birinci hedefimiz 2013 için yurt dışına bir anlamda açılma. Yani gayrimenkul sektörünü yurt dışına tanıtma gerek projeleri bireysel yatırımcıdan alacak, işte konut, ofis benzeri projeler, gerekse gayrimenkul yatırım ortaklığı hisselerini almaya yönelik yurt dışı yatırımcılara Türkiye gayrimenkul sektörünü tanıtmak birinci öncelikli hedefimiz.
Evet, GYODER olarak bunu açıkladınız. Yabancı satış konusunda ilk öncelikle hedefiniz olduğunuzu. Bu konudaki yaptığınız çalışmaların başında ne gelecek? İlk önce sanıyorum bir MIPIM var değil mi Mart ayında?
Yani MIPIM'i biz bu anlamda çok etkin bir şey olarak görmüyoruz sektörü tanıtma anlamında. Orada da olacağız ama asıl Katar'da, Hong Kong'da ve Malezya'da roadshow'lar, Orta Doğu'da, Uzak Doğu'da roadshow'lar yapacağız. Özellikle Orta Doğu bireysel yatırımcıların yoğun olduğu. Ayrıca oradaki fonlar, İslami fonlarında GYO'lara yönelmesi, gayrimenkule, Türkiye'deki gayrimenkullere yönelmesi konusunda önemli potansiyel olarak görüyoruz. Oralarda öncelikli tanıtım orada olacak.
Peki geçtiğimiz yıl yabancı satışında ne kadarlık bir ciro elde etti Türkiye? Önümüzdeki yıl beklentiniz nedir bu yaptığınız artı çalışmalarla?
Yani 2012 için şu anda çok net rakamlar yok.
Biz kendi projelerimizde ciddi bir talep olduğunu gördük ama bu projenin bulunduğu lokasyon ve konsepti itibariyle olabilir. 2013 için bunu bir endeks oluşturarak bu satışları daha sağlıklı takip etmeye çalışacağız.
Peki, çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.